Ben GRENİ ikiyi için bir video çektim. Bunu şimdi yükleyeceğim. Yani bu videodan sonra. Şöyle bir şey var. Ben bu sahnede ne yaptığımı izleyin bakın. Görüntü, bunun sonunda görüntü video orada, orada nasıl korktu, nasıl ürkütmekten sıçradığımı facecam orada gösterdim. Oraya da hemen bu videodan sonra izlemeyi unutmayın. Hemen bakın. Kapandım. Yakınlarda, yakınlarda şu an kapandım. Ben burada koltukta bir sıçıyorum. Es. Şimdi mi gelsin tuttu? Videodayım. Videoda olduğum zaman gerisi geldi. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar bir dakika.